Hanımlar beyler, bunu ben de yaparım mitoloji serisi yayınlarına hoş geldiniz. Ben sunağına şarap yerine şekerli gazoz döktüğü için Apollon tarafından okla delik deşik edilen sunucunuz İbrahim Selim. Oh. Storytel sunar. Şimdiki konuğumuz Olympos tanrılarının insta boyu Apollon. Kendisi ışık, okçuluk, müzik, kehanet, hekimlik ve sarı lülelerin tanrısı olup aynı zamanda veba ve kıtlıktan sorumludur. Kaderinize hangisinin düşeceği ise o günkü ruh haline bağlıdır. Hikayelerine geçmeden önce bu güneş tanrısı meselesine bir açıklık getirelim. Kendisine güneş tanrısı denildiğini duymuşsunuzdur ancak bu aslında yanlış. Kendisi ışık tanrısıdır. Güneş ise hala merkeze çağrılmadığı için görevini yürüten Helios adlı Titan'ın tekelindedir. Hala görevinin başında olmasından da anlayacağınız üzere kendisi Titanlarla yapılan savaşta Zeus'un yanında yer almıştır. Helios her şafakta ölümsüz atların çektiği arabasıyla güneşi dünyanın bir ucundan diğer ucuna sürer. Böylece doğudan başlayarak dünyamızın en batısına kadar her yer ışıl ışıl olur. Ameleliğini kendisi yapıp Apollon'a da çocuk eyler gibi sen de güneşten çıkan ışınların tanrısı ol demeyeceğine göre Apollon'un ışığını UV ışınları yerine zihinsel bir ışık, bir aydınlanma olarak algılamak daha doğru olacaktır. Bu iki tanrının diyetileri zaman içerisinde birleşmiş ve Apollon galip gelerek güneşle anılan olmuştur. Peki neden böyle olmuştur? Yani insanlar yaşlı bir titan dede yerine genç ve yakışıklı bir tanrının yukarıdan kendilerini izlediği düşüncesini daha heyecan verici bulmuş olabilirler. En mantıklı açıklama bu gibi sevgili şekil severler. Çünkü biliyorsunuz ki yeterince güzelseniz her şey yanınıza kalır. Özellikle de Antik Yunan'da. İlk hikayemiz Apollon'un çapkınlık öykülerinden biri olacak. Kendisi çok çapkın bir tanrı, babası gibi kadın erkek ayırmaz, hoşuna gideni çeker alır. Yakışıklı olduğu için de ayrıca çok küstahtır. Ancak arada bir yanlış ağaca havlamak gibi bir huyu vardır. Apollon bir gün kırlarda dolaşırken Eros'la karşılaşmış. Eros'u görünce selam verip hal hatır sormak yerine onunla dalga geçmeye başlamış. "Naber bızdık" gibi hiç yakışık almayan laflar etmiş. Şimdi Eros'u biliyorsunuz, çizimlerinde kanatlı, bazen bezli, bazen de çıplak totolu bir bebek olarak gösteriliyor ve Afrodit'in oğlu olarak geçiyor. Ancak bazı eski hikayelerde ilk yaratıcı güç olan Kaos'un Eros'u yaratılışın içine bir sürpriz olarak sakladığı anlatılır. Kaos'un planına göre Eros dünya yaratıldıktan sonra güneşin altında anlatılacak tüm hikayeleri kökünden değiştirebilecek bir twist olacaktır. O insanlara ve tanrılara hem mutluluk hem de delilik getirecektir. Yani Eros, bırakın Apollon'u, Kronos'tan bile yaşlıdır. Kronos'un da zaman olduğunu düşünürseniz aşkın zamanın kendisinden bile eski olduğu sonucunu çıkarabilirsiniz.
Nasıl ama? Ha ya biz de boş değiliz. Tabii böyle düşününce yaşlı başlı adamın hala bebek kılığında çırılçıplak oradan oraya uçması insanın kulağına çok hoş gelmiyor. The Orphan'daki sosyopat cüce gibi ama işte hikaye böyle sevgili dinleyenler, ne yapalım? Neyse, ne diyorduk, evet. Eros tabii bızdık lafını duyunca
Sen hayırdır birader, nasıl konuşuyorsun benimle?
diyerek atarlanmış. Apollon da bunu duyunca kahkaha atarak şu haline bir bak ya, kaç yaşında adamsın, kıçında bezle oradan oraya uçmaya utanmıyorsun. O ok ne, annecik mi verdi sana onu? Burada ok atacak biri varsa o benim, bırak onu da git bakkaldan yum yum filan al kendine diyerek Eros'a 1 lira atmış. Eros tabii sinirden altına yaptı yapacak, görseniz öfkesinden muhabbet kuşu gibi tüy döküyor filan. Zaten saygısızlık bir yana 1 liraya yum yum mu kaldı sevgili enflasyon severler. Eros tabii bunun üzerine hemen 48'li pastel boya setini çıkararak resim defteri üzerinde çok detaylı bir intikam planı hazırlamış. Bu arada Eros hakkında bilmeniz gereken şeylerden biri de sevgili dinleyenler, kendisi canlıları birbirine oklarla vurarak aşık eder. Devlerin Olympos saldırısını anlattığımız bölümümüzde hatırlayacaksınız, savaşta bile bu okları kullanmıştır. Hemen ufak da bir ekleme yapalım. Eros'un aşkını zaman içinde gelişen ilişkiyle filizlenen bir aşk gibi düşünmeyin. Hayvani, anlık ve sana hemen şimdi sahip olmazsam ölürüm tipli bir aşk bu. Yani süslemeyelim, bildiğiniz azgınlık hali aslında. O yüzden savaşta az daha Hera gözümüzün önünde gidecekti. Bununla beraber kendisinin iki çeşit oku var. Bunlardan altın uçlu ok vurulan kişiyi ilk gördüğü canlıya aşık ederken, kurşun uçlu okuysa vurulan kişiyi gördüğü ilk kişiye karşı müthiş bir tiksintiyle doldurur. Bu okların ucu konusunda da tartışmalar var. Şimdi kalkıp o altın değil gümüş yalnız filan demeyin, hikayeyi biz anlatıyoruz, istersek bakır cezveyle vurdururuz ha. Neyse, hikayeye dönecek olursak Apollon Eros'un yanından ayrılıp ıslık çala çala giderken bir nehir nimfi olan Daphne'yi görmüş. Eros tabii akıllı bıdık bu fırsatı kaçırmamış ve hemen Apollon'u altın uçlu okla, Daphne'yi de domdom kurşunuyla vurmuş. Ok etkisini gösterdikçe Apollon'un eli ayağına dolaşmaya başlamış. Ne olursa olsun Daphne'ye sahip olmalı ve onu sarayının nimfi yapmalıymış. Ama işini şansa bırakmak istememiş, o yüzden hemen bir sahne şovu ayarlamış. Güneşi tanrısal güzelliğini en iyi yansıtacak şekilde ayarlamış. Buklelerini belirginleştirmiş, çırılçıplak vücuduna bebe yağı sürüp alt tarafına da bir hare yerleştirmiş. Son bir kez daha yansımasına bakıp artık hazır olduğuna kanaat getirdiğinde saklandığı sazlıklardan Daphne'nin önüne atlayıp "Naber?" demiş. Bakır uçlu okla vurulan Daphne, bebe yağıyla pırıl pırıl parlayan tanrıyı görünce mide bulantısıyla dolmuş ve kaçmaya başlamış. Apollon da "Dur ey güzel nimf, ben sana aşığım, ben sıradan biri değilim, ben Zeus'un oğlu ışığın tanrısı Apollon'um ya" diyerek onu kovalamaya başlamış. Daphne ise
Sus lütfen, bir de name yapa yapa konuşuyor, kusacağım şimdi, rahat bırak beni.
Diye koşmaya devam etmiş. Ama o dönemin kıyafetleri malum tek parça olduğundan kıçınız ya da başınız açılmadan kaçamıyorsunuz. Daphne de kıyafetini mi düzeltsin, depar mı atsın, ne yapacağını şaşırmış bir halde çaresiz kalmış. Bunun üzerine nehir tanrısı babasına yalvarmış.
Babacığım, babacığım, beni öyle bir hale getir ki şu peşimdeki lüleli ırz düşmanı beni istemesin
demiş. Bunu duyan babası kızının duasını kabul etmiş ve o an kızın ayakları yere kök salmaya başlamış. Kolları dallara, saçları yapraklara dönüşmüş ve hazır mısınız sevgili botanik sevdalıları? Bilin bakalım kızımız hangi ağaca dönüşmüş? Evet, kızımız Gülhane Parkı'nda bir ceviz ağacı olmuş. Neyse, sulandırmayalım şimdi. Apollon zaten yıkıldı çocuk köşede. Kızımız Defne ağacı olmuş sevgili Cem Karaca severler. Çünkü Daphne isminden gidişatı aslında anlamamıştınız. Sevdiğinin ağaca döndüğünü gören Apollonsa ne yapsın, eli mahkum ona sarılmış ve ağlayarak "Bundan sonra sen benim ağacım, sembolüm olacaksın. Kahramanlar senin yapraklarından taçlar yapacak ve yaprakların yaz kış solmayacak" demiş. Defne de yapraklarını hışırdata hışırdata ona cevap vermiş. Apollon onun sevindiğini düşünerek ufak da olsa bir mutluluk yaşamış ama Daphne
"Öf, bir de şekerli parfüm sürmüş ya"
diyerek havayı tazelemeye çalışıyormuş. Peki tahmin edin, rivayete göre bu hikaye nerede geçiyor? Bilmiyorsanız size 18 yılda versek tahmin edemeyeceğiniz için biz söyleyelim. Efsane Antakya'nın Harbiye beldesinde geçmiş sevgili ören yeri severler. Hatta beldenin meşhur şelalelerine Daphne'nin gözyaşları adı verilmiş. Üstelik bu şelaleler defne ağaçları arasından akmaktaymış. Yani hikayenin gerçekliğine dair daha nasıl bir kanıta ihtiyacımız olabilir bilemiyoruz. Son olarak tatlı bir detay daha verelim. Yörede yapılan kazılarda Apollon ve Daphne mozaiği bulunmuş. Görmek isteyenler Antakya Arkeoloji Müzesi'nde görebilirler. Nasıl olmuş da British Museum bu mozaiği araklayamamış, şaşırdık vallahi. Muhtemelen Efes'i filan boşaltmakla meşgullerdi. Allah'ım yine ufuk üstüne ufuk açtık ya. Açılmış zihinleriniz ve tazelenmiş kadehlerinizle sizleri bir sonraki bölümümüze bekliyoruz. Afiyet olsun. Storytel sundu.